Şişeler dizilmiş mutfak tezgahının üstünde, hiç ayıkamadığım bir kibirle hayallerini yakarsın ıslak bir kibritle, aydınlanamayacak parlak bir fikirle. İçim doluyor kendime olan kinle. Geçmişe bir söz babanı dinle. Yeni bir özgürle başlarsın bu filme. Sana yaşattığını unutma, silme. Hayatım sanki uyanamadığım bir dream he. Asla gurur duymayacak ailem benle. Uyan bu rüyadan, hayır bu bir kabus. Uyan bu kabustan, hayır bu bir rüya. Uyan bu rüyadan, hayır bu bir kabus. Uyan bu kabustan, hayır bu bir rüya. Gitme desem bile bilemeseydim, gideceğini görüp hissedemeseydim, delirirdim, bilmezdim, yine sensizim, densizim, uslanmaz arlanmaz çelimsizim, vetsizim, soykama yetmez cebimdeki beşliğim, teleferiğin ucundan sallanan göz bebeğim. Göreceğim günler olsa bile kelimesizim. Siz deyin nedir iyisini siz en bilir kişisiniz. Fitilsiz patlayan bir torpil gibi fünyesiz, ebeveynsiz bir hayat mı yoksa bir yetimiz? Uyan bu rüyadan, hayır bu bir kabus. Uyan bu kabustan, hayır bu bir rüya. Uyan bu rüyadan, hayır bu bir kabus. Uyan bu kabustan, hayır bu bir rüya.